TÜRKİYE DİYANET VAKFI İSLAM ANSİKLOPEDİSİ. REGAİB GECESİ maddesi. Leyletür Regaib, Recep ayının ilk cuma gecesi. Yazar, müellif Hamdi Tekeli. Sözlükte kendisine rağbet edilen şey, bol ve değerli bağış anlamındaki ragibe'nin çoğulu olan regaib kelimesi, hadis ve fıkıh literatüründe bol sevap ve mükafat, faziletli amel, özellikle Maliki fıkıh kaynaklarında sünnetin mukabili olarak müstehap, nafile ibadet anlamlarında kullanıldığı gibi, Hicri takvime göre yedinci ay olan Recep'in ilk perşembesini Cuma'ya bağlayan geceye ad olmuştur. Regaib gecesi Kur'an'da sayılı gün Regaib gecesi Kur'an'da saygı gösterilmesi istenen ve hadislerde gün belirtilmeden oruç tutulması tavsiye edilen haram aylardan Recep ayında bulunmakla birlikte özellikle tasavvufi eserlerde yer alan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Regaib gecesinde ana rahmine düştüğü, Recep ayının ilk perşembe günü oruç tutup gecesinde Regaib namazı adıyla bir namaz kılmanın sevap olduğu ve bu gecenin birçok faziletinin bulunduğu yönündeki rivayetlerin asılsız olduğu hadis alimlerince belirtilmiştir. Haram aylar için Bakara suresi ikinci sure iki yüz on yedinci ayet-i kerime ve Maide suresi beşinci sure ikinci ayet-i kerimeye bakabilirsiniz. İbnül Cevzi Regaib orucu ve namazıyla ilgili hadisin Zaid Ebul Hasan Nureddin Ali bin Abdullah bin Hüseyin bin Cehdam ölümü Hicri dört yüz dört, miladi bin yirmi dört tarafından uydurulduğunu ve hadisin başka hiçbir kaynakta geçmediğini belirtmiştir. Ayrıca İsra ve Miraç olayının Regaib gecesi meydana geldiğine dair rivayetin de aslı bulunmamaktadır. Regaib gecesiyle ilgili özel ibadet ve kutlamalar Hicri dördüncü miladi onuncu yüzyılda ortaya çıkmış olup bu gecenin ilk defa kandil olarak kutlanmasına Kudüs'te Hicri dört yüz kırk sekiz miladi bin elli altı, Bağdat'ta Hicri dört yüz seksen miladi bin seksen yedi yılında başlanmış. Gazali de bütün Kudüs halkının bu geceyi ihya ettiğini söylemiştir.
Ebu Talip el-Mekki gibi bazı mutasavvıflar Regaib gecesinden söz etmeyip Recep ayının ilk gecesini ihya etmenin müstehap olduğunu belirtseler de bu gece ile ilgili rivayetlerin çok zayıf ya da uydurma olduğu hadis alimlerince tespit edilmiştir. İslam alimlerinin büyük bir kısmı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe ve tabi'in dönemlerinde Regaib kandilinin bilinmediğini, kandil geceleri kutlamasının diğer dinlerin tesiriyle ortaya çıktığını, dolayısıyla bu gecede özel bir ibadet yapmanın dinde yeni ibadet ihdası anlamına geleceğini, Resul-i Ekrem tarafından sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak bidatların yasaklanmasının yanı sıra Cuma günü ve gecesi özel bir ibadet yapılmasının da yasaklandığını, bu sebeple Regaib günü ve gecesinde muayyen ibadetler yapmanın dinen sakıncalı olduğunu belirtmiştir. Bir kısım alimler ise genel anlamda fazileti ayet ve hadislerde belirtilen Recep ayının bir gecesi olması dolayısıyla Regaib'in de faziletli, faziletli gecelerden sayılacağını, namazın en üstün ibadet olup akşamla yatsı arasında nafile namaz kılmanın fazileti hakkında zayıf da olsa hadisler, sahabi ve tabi'i sözleri bulunduğunu, Müslüman toplumlarda özel zaman dilimleri olduğuna inanılan dini duyguların yoğun biçimde yaşandığı bu geceleri vesile ederek kaza ve nafile namaz kılmanın, Kur'an okumanın, çeşitli hayırlar yaparak Allah'a yaklaşmaya çalışmanın dinen bir sakıncası olmayacağını ifade etmişlerdir. Bu konuda birinci görüşü savunan Maliki Fakihi İzzeddin İbni Abdüsselam ile ikinci görüşü savunan hadis alimi İbn-i Salah arasında bir münazara gerçekleşmiş. Alimlerin birçoğu İbni Abdüsselam'a hak vermiş. Bunun üzerine Eyyubi hükümdarı El-Melikul Kamil Regaib namazının camilerde kılınmasını ve bu gecenin kutlanmasını yasaklamıştır. Daha sonraki dönemlerde de benzeri tartışma ve olaylar meydana gelmiştir. Osmanlı devri Osmanlı devrinde Molla Fenari Regaib gecesi hakkında olumlu görüş belirtmiş, çeşitli dönemlerde bu konuda lehte ve aleyhte risaleler yazılmıştır. Farklı görüş ve uygulamalar günümüzde de varlığını sürdürmektedir.